Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar yan hesabım Fatih isimli hesabı göstereceğim sizlere. Ama bunu göstermeden önce tabii ki video like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. 22 karakterden oluşuyor. 4000 kupa. Kulübümü göstereyim sizlere. Kulüpte de beklerim. Kulübe gelmeyi lütfen unutmayın. Venüs diye bir kulüp. Venüs. Biz kurduk bu kulübü. Bu benim yan hesabım. Bu benim birinci hesabım. Ana hesap. İbrahim. Arkadaşlar kulübe beklerim. 700 bin kupamız var. Gerçekten çok. Yani daha dün kurduk kulübü, 700 bin olduk. Sizi de bekliyoruz. Lütfen gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu videomda bakın arkadaşlar. Sizin için Brawl Pass'ı biriktiriyorum. 52'ye gelince çok büyük bir kutu açılımı yapacağız. Neden? 52'ye gelince 170 elmasım olacak ve kolede alacağız. Kötü kolede bak, bu hesapta gerçekten arkadaşlar hiç para yatırmadım. Bu hesap gerçekten kendiliğinden oluştu. Bu Brawl Pass'ı gerçekten bedavaya alacağım. Yani böyle kötü kolede bedavaya alacağız yani. Yani arkadaşlar şu an 31. kademedeyim. Aslında 32 de burada jetonlar falan var. İşte arkadaşlar başka neyim var? Max var görüyorsunuz. Bull var, Jesse var, Poco var, Shelly var, Mortis, Barley var, El Primo var, Colt var, Nita var, Daryl var, Dynamike var, Sprout var, Frank var, Penny var, Bea var, Brock var, Bo var, Rico var, Rosa var, Carl var ve Tick var. Evet arkadaşlar, Tick. Yani iyiyim. Evet arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Yani 7 yazıp Carl ve Max'i vermişti. 2 kere 7 yazıp bir tanesinde Carl ve Max'i vermişti arkadaşlar. Diğerinde ise Mortis ve Sprout vermişti gerçekten. Böyle arkadaşlar. Dükkanımda böyle skinler var ama ben tabii de Brawl Pass'ı alacağım. 13 tane burada kutum var. Burada da kupa yolunda bazı kutularım var. Böyle arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Video beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.